Merhaba çocuklar. Bugün kırmızı başlıklı kızı boyayacağız. Kırmızı başlıklı kızın şapkası kırmızı. Önce ondan başlayalım. Şapkasını kırmızıya boyayalım. Boyala, boyala, boyala. Şapkayı kırmızıya boyuyoruz. Kırmızı başlıklı kızın şapkası kırmızı. Şurayı da boyayalım. Burayı da boyayalım. Tamam. Önlük ne renk olsun? Onu da turuncu yapalım. Önlüğünü de turuncuya boyalıyoruz. Elbiseyi de pembeye boyayalım. Elbise de pembe renk olsun. Şöyle kollarını da pembe ve eteği kaldı. Eteğini de pembeye boyayalım. Eteği de pembeye boyaladık. Saçını ne renk yapalım? Saçını siyah yapalım. Saçını da siyaha boyadık. Şimdi kurt adamı boyayalım. Kurt tüylerini kahverengiye boyayalım. Kurtun bütün tüylerini kahverengi yapalım.
Şöyle bunlar da kahverengi. Ayaklarında kahverengi. Şurada da tüyler var. Onlar da kahverengi. Ve kuyruk. Kuyruğu da kahverengiye boyalıyoruz. Tamamdır. Şimdi kıyafetlerini boyayalım. Pantolonu mavi olsun. Pantolonunu maviye boyadık. Yeleği sarı olsun. Yeleği sarıya boyayalım. Gömlek. Gömlek de ne renk olsun? Koyu mavi olsun. Biraz daha koyu bir mavi. Evet, kurt adamın boynu kalmış. Onu da kahverengi yapalım. Elleri de kahverengi yapalım. Şöyle. Tamamdır. Kırmızı başlıklı kızın ayakkabıları. Onu da kırmızıya boyayalım. Gri olsun. Ayakkabılarını griye boyayalım. Ayakkabıyı griye boyadık. Şimdi sıra sepette. Sepeti ne renk yapalım? Sepette yeşil olsun. Şurada koluna takmış askısı. Şurada. Şöyle. Evet, sepeti de yeşile boyadık.
Tamam. Evet, şimdi ağacı boyayalım. Ağaç yeşil renk. Yapraklarını yeşile boyayalım ağacın. Boyala, boyala, boyala. Kocaman bir ağaç. Yeşile boyayalım. Şöyle şunlardan yeşil yapalım bunları da. Ağaçlar yeşil renginde olur. Yaprakları yeşil, gövde kahverengidir. Evet. Yeşilliklerin hepsini yeşile boyayalım. Burası da yeşil. Burası da yeşil. Şunlar hepsi komple yeşil. Hepsini yeşile boyayalım. Şimdi ağacın dallarını kahverengi yapalım. Ağacın dallarını kahverengi yapıyoruz ve bitiyor. Şurayı da biraz kahverengiyle karıştıralım. Toprak yeşil kahverengi. Evet. Hem toprak hem yeşillik. Tamamdır. Kırmızı başlıklı kızın pelerini kırmızı, elbisesi pembe, önlük turuncu, kurt adam kahverengi, yeleği sarı, pantolon açık mavi, gömleği koyu mavi, ağaç yeşil, yaprakları yeşil, gövdesi de kahverengi. Hadi şimdi siz boyayın çocuklar.
Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayalım çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.